Ben Meryem Ermegan. Bu proje A S P nokta net M V C mimarisi kullanılarak geliştirilmiştir. Projenin adı Öğrenci Takip Sistemi. Bu projenin amacı öğrencilerin proje başvurularını dijital ortamda yapabilmelerini, öğretmenlerin ise bu başvuruları onaylayıp yorum yaparak yönlendirebilmelerini sağlamaktır. Aynı zamanda her kullanıcıya özel yetkiler tanımlanarak sistemin güvenli ve rol bazlı kullanımı hedeflenmiştir. Projenin hedef kitlesi özellikle üniversite düzeyindeki öğretim görevlileri ve öğrenciler için tasarlanmıştır. Öğrenciler proje yükleyebilir, öğretmenler ise projeleri değerlendirebilirler. Şimdi örnek bir senaryo üzerinden size kısaca tanıtacağım sizlere. Şimdi ilk önce siteye giriş yaptığımızda e, bizi bir giriş sayfası karşılıyor şu şekilde. E, şu anda biz öğrenci olarak giriş yapacağız ama bir kullanıcı adı ve şifremiz henüz tanımlı değil veri tabanında. Bu yüzden yeni bir hesap oluşturuyoruz. Kullanıcı adımız Meryem olsun. Bölümümüz bilgisayar, öğrenci numaramız bir iki üç olsun. Şifremizi de kendimiz ayarlayalım ve kayıt ol diyelim. Şimdi bu e, kayıt öğretmen e, öğretmen girişi yaptığımızda ekleyen yetkiler adlı bir menü de önümüze düşecek. Hemen gösteriyorum burada. E, bir öğretmen girişi yapıyorum. Projem kısaca bu şekilde bu arada. Burayı birazdan kısaca tanıtacağım sizlere. Bekleyen yetkiler menüsüne geliyorum ve karşıma yetki bekleyen bir öğrenci girişi düşüyor. Yetki ver butonuna bastığımda da açılan modalda menüler görüyorum. Bu menüleri istediğim gibi seçip öğrenciye sadece bu menüleri görebileceği bir yetki veriyorum. Mesela proje ekle, örnek menüler, proje yükle ve gelen yorumlar menülerine yetki ver, yetki ver dediğimde yetki başarıyla verildi mesajını alıyorum. Tamamdır. Şimdi öğrenci girişi yapmadan önce e, kısaca projeyi tanıtacağım sizlere. E, proje ekle menümüz var. Zaten burası öğrenciler için hazırlanmış bir menü. Proje listesi menümüz var. Burada eklenen projeler listeleniyor, e, filtrelenebiliyor. Eklenen yetkiler menümüz var. Örnek projeler menümüz, proje yükleme, gelen yorumlar ve de yüklenen projeler menümüz var. Gelen yorumlar menüsü burada proje listesinde öğretmen e, listelenen projelerden projelere yorum yapmak istediğiniz açılan modala yorumunu yazıp gönder dediğinde e, bu projeyi, mesela öğrenci takip simülasyonu projesini hangi kullanıcı, hangi öğrenci istediyse e, yorum onun gelen yorumlar menüsüne düşüyor. Onu da birazdan göstereceğim. E, şimdi çıkış yapıp öğrenci girişiyle girelim tekrardan. Tekrar giriş yaparken az önce e, Girdiğimiz kullanıcı adı ve şifre ile giriş yapalım. Şimdi sadece bize e, yetki verilen menüleri görebiliyoruz burada. Proje ekle, örnek projeler, proje yükle, gelen yorumlar menüleri. Buradan bir proje yükleyelim. E, deneme olsun projemizin adı. Bölümümüz yine bilgisayar, öğrenci numarası, numaramız bir iki üç olsun. Ad soyad var, Meryem olsun. Projemizin içeriğini giriyoruz burada da. Yeni proje ekle dediğimde kayıt başarıyla eklendi mesajını alıyorum. Şimdi öğretmen e, proje listesinde benim eklediğim projeyi görebilecek artık. Şimdi gelen yorumlar menüsü için tekrar öğretmen girişi yapıp e, bu projeye bir yorum yazalım. E, öğretmen girişi yaptığımda proje listesi menüsüne geliyorum. Burada e, deneme adlı projeye bir yorum yapıyorum. Deneme yorumu yazalım. Yorumu gönder diyorum. Yorum başarıyla gönderildi. Tamam. Şimdi tekrar öğrenci girişi yap, e, yoruma bakalım. Şimdi tekrar öğrenci olarak giriş yaptığımızda gelen yorumlara giriyoruz ve burada e, yüklediğimiz deneme adlı projeye gelen yorum ve yorum yapan öğretmeni görebiliyoruz. E, proje bu kısımda kısaca bu şekildeydi. Şimdi kodlara e, geçeceğim. Kodları göstereceğim sizlere. E, şimdi kod kısmımızda ben e, C Sharp ve JavaScript kullanarak yazdım bu kodları. E, burada kenarda e, model klasörünün içindeki tablolarımız da benim veri tabanında kayıtlı olan tablolarım. Bu tablolar veri tabanında oluşturul, e, bu tablolar veri tabanında oluşturulmuştur ve projeye A D M X yöntemiyle eklenmiştir. E, ve burada da Home Controller kısmında da kodlar frontend kısmıyla entegre bir şekilde çalışmaktadır. Şimdi birazdan göstereceğim onları da size. E, mesela proje ekle menümüzde buradaki formu doldurduktan sonra e, kaydet dediğimizde yeni proje ekle butonuna bastığımızda add record e, isimli metot çalışıyor. Ve bu metot e, bir fonksiyon içinde çalışıyor. E, ve Ajax e, front, e, framework ile beraber e, controller kısmına geçiyoruz. Ve burada da e, add record metodumuz JSON result e, ile beraber bu şekilde çalışıyor. E, burada eklenen projeler table proje adlı tabloya kaydediliyor ve listelenme kısmı da buradaki index sayfasında oluyor. E, list table proje diyerek listeliyoruz. Index e, sayfamızın frontend'i de e, bu şekilde. Burada model table proje kullanılıyor. E, burada yine bir form var. Burası filtreleme kısmının formu. E, Listelenen projelerin içeriğini görmek için de içerik modal aç fonksiyonunu kullanıyoruz. O da e, şurada şu şekilde e, yine Ajax koduyla çalışıyor. E, burada get içi, home'daki home controller'daki get içerik metoduna yönlendiriyor bize. Onu da hemen göstereyim. O da şu şekilde. E, yine JSON Result'la beraber çalışıyor ve e, table projedeki e, proje içeriğini bu, burada bize gösteriyor. Şimdi filtreleme kısmını göstereceğim. Ee, yine filtreleme için de bir modalımız var. Ee, burada da e, filtrele kısmına, filtrele butonuna, şu filtrele butonuna bastığımızda filtrele metodu çalışıyor. Ee, o da şu şekilde. Yine Ajax koduyla beraber çalışıyor ve bizi Home Controller'daki index iki metoduna atıyor. Index iki metodumuzu göstereyim. Ee, hemen gösteriyorum. Şu şekilde e, string e, ile beraber bütün e, veri tabanındaki kolonların isimlerini tanıyor ve burada e, table projedeki e, kayıtlı olan projeleri listeleyip aratılan e, seçeneklere göre e, filtrele dediğimizde filtrelenmiş bir şekilde listeletiyor bize. Yorum kısmımız da e, yorum modal aç e, metoduyla beraber çalışıyor. E, burada yorum modalı açılıyor ve bize yorum modal aç fonksiyonuyla beraber e, yorumumuzu açmamızı sağlıyor. Yorum gönder metodumuz da e, Home Controller'daki yorum yap metodunu atıyor. Yine aynı şekilde Ajax'la çalışıyor bu da. Yetki işlemleri menüsüne gelecek olursak da burada Table User e, tablosu kullanılıyor. Burada Table User'a e, kaydedilmiş kullanıcı adı ve şifre listeleniyor ve e, buradaki yetki ver butonuna tıklandığında da e, Assign Permissions fonksiyonu çalışıyor ve yine Ajax koduyla beraber bizi Home Controller'daki yetki izni metoduna atıyor. Yetki izni metodumuzda da e, table kullanıcı yetki tablosunu kullanarak e, burada e, kullanıcıya ve menü kullanıcıya menülerin I D'leriyle beraber yetki veriyoruz. Ve table kullanıcı yetki tablosuna e, verdiğimiz e, menülerin, daha doğrusu e, yetkisini verdiğimiz menülerin I D'si taşınmış oluyor ve bu şekilde öğrenci giriş yaptığında o I D'lere sahip menüleri görebiliyor. E, şimdi örnek projeler menüsüne gelecek olursak, e, burada da table örnek tablosu kullanılıyor. E, ve öğretmen burada öğrenciler için e, feyiz alınabilecek e, Projeleri eklemek istediğimde e, bu menüyü kullanıyor. E, bu menüde örnek proje eklemek için örnek proje ekle butonuna bastığımızda örnek ekle fonksiyonu çalışıyor. E, örnek ekle fonksiyonunda da proje kaydet içerisinde proje kaydet fonksiyonu çalışıyor. Burada e, Home Controller'daki örnek ekle metodunu atıyoruz. Ee, örnek ekle metodumuz da bu şekilde. Ee, yine proje adı ve proje içeriğini tanıyıp table örnek tablosuna atıyor, kaydediyor. Şimdi Home Controller'daki proje ekle metodumuzda da öğrenci burada bir zip dosyası seçiyor, gerekli alanları dolduruyor ve burada e, kaydet dediği zaman da table proje yükle tablosunda kaydoluyor projeler. Ve yüklenen projeler metodunun içerisinde de table proje yükleye kaydolan e, projeler listelenmiş bir şekilde yüklenen projeler menüsünde listeleniyor. E, şimdi gelen yorumlar metodunu göstereceğim. E, burada da gelen yorumlar metodunun içerisinde burası Action Result'la beraber çalışıyor. Bu metodun içinde table projeye e, projesini eklemiş öğrencinin e, o sıradaki I D'si alınıyor ve bu I D ile birlikte e, yapılan yorum table yorumlar bu I D ile beraber kaydoluyor. Ve bu şekilde öğrenci girdiğinde zaten göstermiştim. Kendi kullanıcı adı şifresiyle giriş yaptığında gelen yorumlar menüsünde öğretmenin ona yaptığı yorumu gö- görebiliyor. Şimdi layout kısmını göstereceğim. Layout kısmında da e, menülerimiz her zaman sabit. Tabii her zaman sabit olan e, kısımlar var. E, burada ilk önce bir login kısmının e, kodlarını görüyoruz. Aşağıda da e, menülerimize yetki verilebilmesi için I D'ler tanımlı. Burada bütün menülerin I D'si var. E, buradaki I D'leri kullanarak e, kodda bu I D'lere yetki ver anlamında e, kullanıyoruz burayı. E, ve verilen yetkiler burada da e, menü e, I D'sini kontrol ederek kullanıcı yetki tablosundaki e, I D ile uyuşuyorsa öğrenci giriş yaptığında bu menüleri görebiliyor. Şimdi A D M X yapımını göstereceğim sizlere. A D M X yapımızda da burada bütün tablolar e, model şeklinde, diyagram şeklinde burada duruyor ve e, kullanılacak olan tablonun içeriği buradan çekiliyor e, projenin içerisinde. Birkaç örnek tablo göstereyim. Mesela table örnek tablomuz bu şekilde. E, table proje tablomuz bu şekilde. Table user tablomuz da bu şekilde. Projemizin kod kısmı bu kadardı. E, izlediğiniz için teşekkür ederim.